Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Kardeşlerimden yeni videosuna hoş geldiniz. Bu video arkadaşlar size Stickman Soccer'de maçınızı kolaylaştıracak bir taktik buldum arkadaşlar. Bugün size onu göstereceğim. Bu çok kolay arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gol mü atmak istiyoruz? Hemen köşeden geliyoruz. Ama önce şu adamdan kurtulayım. Şöyle köşeden geliyorsunuz mesela. Şuradan köşeden geliyorsunuz. Pasa basılı tuttuğunuzda, bıraktığınızda kaleci bunu hiç ellemiyor ve gol oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şey. Bunu arkadaşlar Pro'da veya Hard'da oynuyorsanız bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. Mesela hemen tekrar göstereyim. Ama arkadaşlar böyle direkt düz gelmeyin. Yandan veya soldan bir yerden gelin. Düz gelmeyin yani. Düz gelirseniz olmaz ile. Mesela hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi adamlar önünüze geçiyor. Adamlar önünüze geçmezse bile gördüğünüz gibi kaleci hiç ellemiyor. Ama kaleye gitseydi gol olacaktı. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Dur bir dakika. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.